İnsanoğlu 21. Asra girdi ama gafletten uyanmıyor. Gafildir. Şaşkındır. Araştırması yoktur. Virüsü arar, şeytanı aramaz. Virüs görünür mü? Virüs görünmez. Şeytan da görünmez. Şeytanın şerri mi büyük? Virüsün şerri mi büyük? Büyük zarar vereni sen araştırmıyorsun, virüsü araştırıyorsun. Virüs beyninizi zaten içine girmiş. Onun için başka bir şeyden anladığınız yok sizin. Asıl virüsün anası, babası, büyüğü, en zararlısı nedir? Şeytandır. Onu söyletmez şeytan katiyen. Virüse bak diyor. Virüs. Neyle bakalım? Mikroskopla bak diyor. Mikroskop da büyütüyor, teleskop da büyütüyor. Onu döndür şeye bakalım. Virüsün üstüne bakalım nasıldır? Eni boyu ne kadardır? Gözü var mı, kulağı var mı, burnu var mı, kuyruğu var mı, başı var mı? Söyle, söyle millete. Söyleyelim ama bu virüsler, bunlar hesaba gelmez, hesaba gelmez. Şeytan hesaba gelir ama biz ondan ürkmeyiz. Sizi talimine aldı demek. Şeytanın alabandaya aldığı insanlar hayır etmez. Neden hayır etmez? Çünkü şeytan der ki sen varsın, sen varsın. Firavun'a da öyle. Söyleyip astırdı Firavun'u. Senden başka yoktur. Virüsün babası sensin. Büyük virüs sensin ki şeytanı temsil edersin. Şeytanı temsil edersin. Türkler cesurdur. Kılınç çeker virüslerle muharebe içindir. Bize kabadayılık var. Virüslere kabadayılık yapar da görünenlere kabadayılık yapamıyor. Yiğitlik yapamıyor Türkler de şimdi. Virüslere kılınç çekebiliyor. Virüsler be. Senin önünde dev gibi kendini dev aynasında gören ne kadar kuyruksuz mahlukat var. Onları ne görmek sen? Da virüs ararsın sen. Allah bizi affeylesin.
Amin.
İnsanlarda böyle bir virüs vardır ki o virüs insanları Dev aynasında göstertiriyor. Virüs kimin icadı? Şeytanın kendisi icat ediyor, salıyor dünyaya. Hedef şaşırttırıyor. İnsana diyor ki sen kimseye muhtaç değilsin. Sen kendine yetersin maşallah ya. Siz kendi kendinize yetecek kuvvet ve kudret sahibisiniz. İhtiyacınız yoktur hiçbir şeye. Ne virüsten kork, ne virüsten kork. Hiçbirinden korkma diyor. Siz yok mu ey Adem oğulları? Ben size yolu gösteririm. Size öyle bir talim yapacağım ki herkes zannetsin kendi kendisine yeter, ihtiyacı yoktur. İşte en büyük ceza budur. Bu 21. asrın insanı kendine kıymet veriyor, başkalarını sıfırlıyor. Ben bana yetişirim diyor, başkalarını sıfırladığı vakitte eziyor onları. İşte içine ettiler dünyanın number one geçinenler. Şimdiki dünyanın hali bu. Her başa geçen benden başka yoktur der. Siz beni hep ayağımın altındaki karıncalar gibisiniz. Basar geçerim diyor. Onun için dünyada rahat kalmadı şimdi. Adalet kalmadı, insaf kalmadı, merhamet kalmadı. Ve insanlar birbirlerini yemeye düştü. Allah onların şerrinden bizi muhafaza eylesin.
Amin.
Ürküttüler bütün milleti. Bu uydurma, kendilerini dünyanın sahibi zanneden uydurma hükümdarlar insanları şaşkın etti, ürküttü, korkuttu, ayağın altında eziyor. Şimdi millet uyanmaya başladı. Diyorlar ki istemiyoruz biz. Bu birkaç kişinin ayağının altında biz ezilmek istemiyoruz. Biz hakkımızı isteriz insan olarak. Bunlar diyor biz sizi ezeriz. Bütün hak bizdedir. Sizin hakkınız yoktur. Hiçbir şeyde sizin hakkınız yoktur. Diyor ki bir tek bize tabi olup bir tek bizim hizmetimizde olacaksınız. Çünkü bizim kimseye ihtiyacımız yok. Yalan söylerler. Sizin bize ihtiyacımız var. Yalan söylerler. Allah onları tüketsin.
Amin.
21. asrın insanı bu cezanın içerisine düşmüştür. Bu kavganın içindedir 21. asrın insanları.